Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere oyunumuza yeni eklenen Kutup Yıldızı ve Kutsal Yıldız silahının tanıtımını yapacağım. Öncelikle Kutsal Yıldız iki yüz seksen yedi hasarlı ve ekranda gördüğünüz statülere sahip olan bir silah. Bunun yanı sıra üç yüz hasarlı Kutup Yıldızı, bunun bir gelişmiş versiyonu olan silah da ekranda görüyorsunuz. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Neptün'ün bir Süper Neptün hem de Efsane Neptün olan iki versiyonu vardı. Bu silahta da aynı şekilde iki yüz seksen yedi ve üç yüz hasarlı olmak üzere iki versiyon var. Silahımızın üç tane görünüşü var. Artı on ikide görüntüsü değişmiyor. Silahımızda hiçbir şey basılı değilken görünüşü bu şekilde. Dizi üç bastığımızda görünüşü böyle oluyor. Son olarak da gold bastığımız zaman görünüşü bir tık daha değişiyor. Silahın yenilenmelerine bakacak olursak hemen yüklemeye bakalım. iki yüz seksen yedi hasarlı silahımızı sekiz bin kupon karşılığında üç yüz altmış beş gün yapabiliyoruz. Aynı şekilde bağlı kupon kullanarak da yenileyebiliyoruz. üç yüz hasarlı silahımıza bakacak olursak on bin kupon karşılığında üç yüz altmış beş gün yenileyebiliyoruz. Aynı şekilde bağlı kuponla da yenileyebiliyoruz. Şimdi en çok merak ettiğiniz şeyler silahın görselleri. Onun haricinde gömme testi. Birazdan bu silahı Ejder Ateşi, Neptün, Buz Fırtınası gibi bazı silahlarla karşılaştıracağım. Bakalım hangisi daha iyi gömüyor. Gömme testine geçmeden önce hemen silahın görsellerini göstermek istiyorum. Şöyle bir düz atış yapalım. Düz bir atış yaptığımızda silahımız böyle bir yıldız atıyor ve gayet de gö-, geniş bir alana atıyor. Tekrardan şöyle göstereyim. Artı iki artı iki bastığımız zaman bir atış gerçekleştiriyorum. Yıldızımız birazcık büyüyor. Daha böyle şekilli bir hale geliyor. Full yüzde elli bastığımız zaman yıldızımız biraz daha da büyüyor ve böyle bir görünüşe sahip. Tekrardan gösteriyorum. Bayağı büyük bir yıldız atıyor. Şimdi silahın povuna bakacağız. Şu an bunu gömmek için atmayacağım. Gömme testini birazdan yapacağız. Bunu sadece görseli görmek amacıyla yukarıya doğru atacağım şöyle. Silahın povunu attığımız zaman üç tane devasa bir yıldız çıkıyor. Ve gerçekten de çok hoş bir görünüşü var. Görünüş olarak çok güzel yapmışlar. Şimdi gömme testine geçebiliriz. İlk olarak Neptün'le kıyaslayacağız. altmış beş derece sağdan sola üçlü atış yaptığımız zaman bakalım hangisi daha derine gömüyormuş. Kutup Yıldızı gerçekten bayağı derine gömdü. Şimdi altmış beş derece aynı şekilde Neptün'ü deniyoruz.
Neptün ile de gömme yaptığımız zaman bakıyoruz ki Kutup Yıldızı sanki bir atış daha aşağıya gömüyor gibi. Yani Kutup Yıldızı Neptün'den üçlü atışa daha iyi gömüyor. Şimdi gelin bunların povlarını inceleyelim. Silahların gömmelerine bakacağız. Neredeyse aynı hizaya getirdim ve aşağılarını da aynı derecede bir çukur açmaya çalıştım. Bayağı aynı yapmaya çalıştım. Kutup Yıldızı'nı altmış beş derece bir bir pov attığımız zaman şöyle atalım. Birazcık rüzgar var ama olsun, yine de iyi gömer diye düşünüyorum. Yani bayağı derine gömüyor. Şöyle baktığımız zaman bayağı güzel gömdü. Şimdi Neptün'e bakacağız. Neptün'ü de yine altmış beş derece bir bir pov atalım şöyle. Baktığımız zaman Kutup Yıldızı yine bir atış daha iyi gömüyor. Yani Kutup Yıldızı Neptün'den bu konuda daha iyi gömüyor. Hem üçlü atış hem de pov olarak Kutup Yıldızı Neptün'den bir atış daha iyi gömüyor. Şimdi Kutup Yıldızı ve Kadim Asa'yı karşılaştıracağız. Normal üçlü gömmeyi karşılaştıracağız. Birazdan da povuna bakacağız. Yine altmış beş derece şöyle attığımız zaman Kutup Yıldızı zaten demin de gördüğünüz bayağı güzel gömüyor. Kadim Asa'ya bakalım. Yine altmış beş derece on hızda atalım şöyle. Şöyle bir de yakından bakalım. Sanki Kutup Yıldızı çok az bir şey daha iyi gömüyor ama çok da bir fark yok Kadim Asa ile arasında. Kutup Yıldızı ve Kadim Asa'nın povlarını karşılaştıracağız. Yine aynı hizaya getirmeye çalıştım iki hesabı da. altmış beş derece şöyle atalım. Hemen şimdi de Kadim Asa'yı test edelim. Bakalım. Arkadaşlar bu iki silah aynı gömüyor diyebiliriz. İkisi de gerçekten çok güzel gömüyor. Ejder Ateşi ile karşılaştıracağız. Şöyle altmış beş derece hemen üçlüyü atalım. Bakalım Kutup Yıldızı mı Ejder Ateşi mi daha iyi gömüyor? Hemen Ejder Ateşi ile de atışımızı yapalım. Aradaki fark bariz belli. Kutup Yıldızı Ejder Ateşi'nden daha iyi gömüyor. Ama povlarını karşılaştırmak istiyorum. Şimdi gelin povlarına bakalım. Şimdi Kutup Yıldızı'nın povunu hemen atıyoruz.
Karşılık olarak da hemen Ejder Ateşi'ni atıyoruz. Ve gördüğümüz gibi Kutup Yıldızı Ejder Ateşi'nden de daha iyi gömüyor. Şimdi Osmanlı Gürzü testine geçiyoruz. Osmanlı Gürzü ile üçlü atış yapıyoruz şimdi. Yine altmış beş derece yapalım ve atalım. Hemen ardından Kutup Yıldızı ile atışımızı yapıyoruz. Ve Kutup Yıldızı Osmanlı Gürzü'ne göre daha iyi gömüyor. Burayı da Kutup Yıldızı kazandı. Kutup Yıldızı'nın povuyla Osmanlı Gürzü'nün povunu karşılaştırmak pek doğru değil. Birinin povu tekli ama yine de bakacağız. Kutup Yıldızı her zamanki gibi bayağı derine gömdü. Ve Osmanlı Gürzü'nü yani biraz daha yukarıdan atmış bile olsak aradaki fark bariz belli. Tekli povu olduğu için maalesef pek güzel gömemiyor. Şimdi son olarak buz fırtınası ile Kutup Yıldızı'nı karşılaştırıyoruz. Geldik en merak edilen soruya. Kutup Yıldızı mı yoksa buz fırtınası mı daha iyi gömüyor? Hemen test ediyoruz. Öncelikle altmış beş dereceye bir bir pov Kutup Yıldızı'nı atıyoruz. Şimdi de zaten bildiğimiz buz fırtınasını test ediyoruz. altmış beş derece aynı hız. Birazcık çok attık. Az bir şey açık kaldırabilirim. Boşluğa gitmesin diye. Arada az bir şey şurada birazcık boşluk olmasına rağmen yine de iki üç atış buz fırtınası pov olarak daha iyi gömüyor. Bunu da burada görmüş olduk. Yani buz fırtınasının povu kutup yıldızının povundan daha iyi. Üçlü atışlarını test edelim hemen. altmış beş derece üçlü atışımı yapıyorum. Buz fırtınasıyla da altmış beş derece atışımı yapıyorum.
Burada şunu görüyoruz ki P O V olarak Buz Fırtınası daha iyi gömüyor. Ancak üçlü atış olarak Kutup Yıldızı bir atış daha iyi gömüyor. Bu videonun burada sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki tanıtımlarda, rehber videolarında görüşmek üzere. Fikirlerinizi yorum olarak belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.